Hepinize merhaba, iyi pazarlar. Bu hafta yoğunlukla menisküsle ilgili sıkıntılar olan hastalarımıza baktık. Onların sorunlarını dinledik ve tedavi yöntemleri önerdik. Bu nedenle de özellikle menisküsler hakkında ve menisküslerin neden korunması gerektiği hakkında sizlerle konuşmak istedim. Bu pazar sohbetimizde menisküslerimizi anlatacağım. Menisküslerimizi neden korumamız gerek onlardan bahsedeceğim. Ve nasıl koruruz, nasıl sağlamlığını devam ettiririz ondan bahsedeceğim. Menisküsler dizimizde iki tane, bir içte bir de dışta. Bir iç menisküsümüz var ve dış menisküsümüz var. İşte bu iki menisküsün de farklı görevleri var. Bu iki menisküs de birbirinden çok farklı mekanik özelliklere sahip. Farklı şekilleri var. İçerideki menisküsümüz, bizim iç menisküs dediğimiz yapı biraz daha geniş alana yayılmış şekilde görünüyor. Tabii özellikle kemiğe yapışma yerleri birbirinden biraz daha uzak ve yükün özellikle eklemin iç tarafından aktarıldığı düşünülürse iç menisküslerin çok ciddi anlamda yükü dağıttığı, absorbe ettiği söylenebilir. İşte o yüzden iç menisküs önemli. Dış menisküs önemli değil mi? Evet, çok daha önemli. E, belki çok daha olmasa da medial menisküs kadar önemli. Çünkü ikisi de birbirinden daha önemli yapılar, hayati yapılar diz eklemimiz için. Dış menisküsümüz de hareketli bir menisküs. Yapışma yerleri, kemiğe yapışma yerleri birbirine çok yakın. Dolayısıyla şekli bir miktar daha yayvan iç menisküsten. Dolayısıyla da özellikle bizim dönmeli kuvvetlerle gelen yüklerin büyük kısmı dış menisküs tarafından absorbe ediliyor. Zaten dış tarafında menisküsün oturduğu bizim tibia dediğimiz baldır kemiğin hemen yanında ince uzun kemiğimiz olan fibula kemiğimizin de dönmeli, yani onun da dönüş kabiliyeti, rotasyon kabiliyeti olmasından kaynaklanarak özellikle bu menisküsle de arasındaki bağlarla ciddi anlamda bu hareketlilik bir kompleks ünite gibi görev alıyor. İşte bu menisküsler hem eklemi besliyor, hem eklem sıvısıyla bir takım dizin hareketliliğini sağlıyor, dizin kayganlığını sağlıyor ve dizin sağlamlığını sağlıyor. İşte bu nedenle de iç menisküs ve dış menisküs mutlaka korunması gerekiyor. Bu yaşımız kaç olursa olsun, özellikle menisküslerde olan yırtıklarda erken tedbir almak önemli. Şimdi menisküsler nereden yırtılıyor? Hem iç menisküs hem dış menisküs kemiğe yapışma yerleri köklerinden başlayarak, yani ön kökten veya arka kökten yırtılabiliyor. Bununla beraber gövdesinden de yırtılabiliyor. Gövdesinden diklemesine, enlemesine, Bir gaga gibi çıkan bir yırtık şeklinde hem enlemesine hem diklemesine yırtığın bir kombinasyonu. Bazen de öyle bir kovanın sapı gibi yırtılıyor ki işte bu gidiyor bir yere yapışıyor ve dizi kilitliyor. Bazı hastalar geliyor ki bu hafta içerisinde bir hastamızı bu nedenle ameliyat ettik. Kova sapı yırtık diyoruz. Gidiyor dizin bir oluğun içerisine giriyor o yırtık parçası ve dizi kilitliyor. Ne yapıyor? Diz bacağınızı uzatamaz hale geliyorsunuz. İşte bu tarz yırtıklar da özellikle hızlıca, olabildiğince acilce ameliyat edilmesi gereken bir takım problemler. Kök yırtıkları son dönemlerde oldukça popüler oldu. Menisküs kök yırtıkları, özellikle arka kök yırtıkları dizimizi çok fazla kıvırıp açtığımızdan, özellikle bizim toplumumuzda yerde oturmak, çömelmek çok ciddi alışkanlığımız. O nedenle de devamlı repetitif dediğimiz tek tek böyle günlük birçok hareketin ardışık olarak sıralandığı durumlarda özellikle menisküs kökleri aşırı yük altına giriyor. Bazen bakıyoruz ki o çekmeye mütemadiyen yapılan o devamlı hareketlerle çekmeye ufacık kistler oluşmuş onların yapıştıkları yerde. Bu da bize diyor ki menisküs kökleri sıkıntı altında, basınç altında. Dikkatli olmamız lazım. O zaman hastaya uyarılarımız daha değişik oluyor. Hastaya bir takım fizik tedavi önerilerimiz daha değişik oluyor. Bununla beraber bazen gövdenin içerisinde özellikle menisküs dokusu boşalmış oluyor. Bazen bunun altında genetik sebepler oluyor. Bir takım dejenerasyonlar, harabiyetler oluyor. Aynı kağıdın yırtılmadan önce çok katladığınızda kağıdın yırtıldığı gibi çok katlanmış bir menisküs oluyor. Dolayısıyla yırtılması daha kolay oluyor. İşte yırtıldığında eğer tedbir alınmazsa hele genç yaşta bunlar çok ciddi sıkıntılara sebep oluyor. Bu ciddi sıkıntı ne? Artık geri dönüşümsüz kıkırdak harabiyeti, eklemin sağlamlığındaki bir takım problemler. İşte bu nedenle de menisküs yırtıklarının mutlaka dikilmesi gerekiyor. Kök yırtığında kemiğin içine bir tünel açarak kemiğin içine menisküs kökünü almak bir çözüm. Son dönemlerde bununla ilgili yaptığımız ameliyatlarda çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Bununla beraber eğer gövdedeki yırtıklar diklemesine ise işte bu yırtıklar menisküsün alınmış olduğu gibi, yani menisküs yokmuş gibi işlev görüyor. Dolayısıyla bunların mutlaka vakit kaybedilmeden olabildiğince hızlı ameliyat edilmesi gerekiyor. Bunun yanında diğer yırtıklar da mutlaka dikilmeli. Hele genç yaşta mutlaka dikilmeli. Bazen çok harap olan yırtıklarda ve menisküsün kanlanmasının çok az olduğu, neresi burası? Menisküsün ekleme yakın kısımları, menisküsün kanlanmasının az olduğu kısımlar. Aslında biz menisküsü belli zonlara ayırıyoruz. Kırmızı kırmızı dediğimiz damarlı, iyi damarlı dış kısmı, eklemin dışına olan kısımlar.
Bazen kırmızı beyaz dediğimiz işte orta kısımlar. Bu periferle santral dediğimiz dış tarafla merkez kısmı arasındaki kısımlar. Fakat merkezdeki yırtıklar bazen çok ciddi anlamda dejenere olup yırtıldığında bunların tamir edilme şansı olmuyor. Tamir edilse de başarısızlık oranı yüksek oluyor. Fakat şu son dönemde tüm dünyada bir konsept var. Mutlaka menisküsü koruyun. Ama ekleme girince mutlaka menisküsü korumak için çaba sarf edin. Ve menisküsün dikildikten sonra sağlamlığını korumak için de çaba sarf edin diye bütün dünyada bu işle uğraşan cerrahlar arasında ciddi anlamda bir görüş birliği var. İşte bu nedenle de gerek iç menisküste gerekse dış menisküste eğer menisküs alınırsa yükün yüzde iki yüzlere yakın ciddi anlamda arttığını düşündüğünüzde kıkırdaklar üzerine gelen yükün ne kadar ciddi olduğunu anlayabilirsiniz. E, tam menisküs alındığında, tama yakın alındığında, yüzde seksenden fazla alındığında yüzde üç yüzlere yaklaşan bir yükün, basıncın kıkırdaklar üzerine geldiğini, dolayısıyla dizde kireçlenmelerin olabileceğini lütfen unutmayınız. O yüzden ortopedistler de menisküsleri dikmek için çaba sarf ediyorlar. Menisküs dikişlerinde ne yapıyoruz? Bazen değişik sütür araçlarımız var. Fakat burada bir cerrahın bu işte deneyimli olması, ikincisi kullandığı menisküs dikişlerinin, ipliklerinin, dikiş materyallerinin uygun kaliteli dikiş materyalleri, sağlam dikiş materyalleri olması lazım. Bir de son olarak benim hep hastalara söylediğimiz bu üçlü, son üçlünün en önemli kısmı da rehabilitasyon. Uygun rehabilitasyon yapılması hakikaten çok önemli. Böylece menisküsün hem dikildikten sonra sağlamlığını devam ettirmesi ve yük taşımaya devam ettirmesi diz eklem sağlığı açısından hayati önem taşıyor. Tabii burada değişik sütür materyalleri var. Tamamı içeriden, içeriden dışarıdan, dışarıdan içeriden uygulanan sütür materyalleri, yani dikiş materyalleri özellikle sağlam ipliklerle ve sağlam materyalle menisküsü koruyor. Benim yaklaşık herhalde bir üç dört senedir uyguladığım bir yöntem var. İşte menisküsünüzün dejenerasyon, okuyorsunuzdur M R raporlarınızda. Grade iki dejenerasyon, Grade üç dejenerasyon, Grade dört yırtık. M R raporlarında sıklıkla bunlarla karşılaşıyorsunuz. İşte bunlar da bazen siz de baktığınızda doktorunuzun size üç planda M R'da önden, önden, yandan veya işte yatay kesitler halinde gösterdiği, belki doktorunuzun size gösterdiği menisküsünüzün içinin boş olduğunu görebilirsiniz. Diktikten sonra da bu içinin boşluğuna benim son dönemlerde uyguladığım, bu son dönemlerde özellikle Amerika'da da popüler olan, Amerika'da da çok ciddi <laughs> anlamda uygulanmaya başlayan kemik iliği aspire konsantresi, yani mezenşimal kök hücrenin bu menisküs içerisine enjekte edilmesi, menisküs periferine enjekte edilmesi menisküs sağlığı açısından bence önemli. Tabii bizim bilimsel çalışmalarımız için belli bir süre gerekiyor. Bunların kanıta dayalı tıp açısından doğru olup olmadığını size daha sonra paylaşacağız. Ama Edindiğimiz klinik tecrübelerde bu olgularda ciddi anlamda başarı sağladığımızı söyleyebilirim. İşte kök hücrendeki menisküs dokusunun içerisine ve periferine yapılmasıyla, yani dış kısmına yapılmasıyla dikilen menisküsün daha sağlam bir hal alması sağlanmış oluyor. Sonuç olarak menisküs mutlaka korunmalı. Diz ekleminin sağlığı için sağlam menisküsler önemli. Menisküsler eğer korunmamışsa işte o zaman biz yapay menisküsleri veya çoğuna yakın kısmı alınmışsa da menisküs nakli uyguluyoruz. Şimdiye kadar yüzün üzerinde menisküs implantı uyguladım. ellinin üzerinde menisküs nakli yaptım. Bu hastaların bir kısmı çok genç. Tabii kadavradan uyguladığınız ve yapay olarak uyguladığınız menisküs replasmanları, yerine koymaları tabii ki sağlam menisküs kadar etkin olamaz, kendi menisküsünüz kadar. O yüzden menisküsün yırtıklarında özellikle endikasyonu varsa mutlaka menisküsünüzün dikilmesi için çaba sarf edilmesi lazım. Ama eğer belli yaşın üzerindeyseniz, yani elli beş yaşın üzerindeyseniz, çok dejenere, çok haraplanmış bir menisküsünüz varsa, onların da ameliyatla girilip dikilme başarısızlığına da alınma riski varsa hiç dokunulmaması gerekir. İşte o zaman bir takım önerilerle, bir takım ortobiyolojik tedavilerle hastanın tedavi edilmesi ve menisküs yırtık da olsa belli yaştan sonra yerinde bırakılması önemli. Kök yırtıkları ve kova sapı yırtıklar ve radyal yırtıklar dediğimiz diklemesine yırtıklar haricinde olarak söyleyebilirim. Sonuç olarak menisküsler mutlaka korunmalı. İç menisküs ve dış menisküs bizim diz eklem sağlığımızın çok önemli yapılar. Bu hafta içinde çok da paylaşamadığım bazı olgularımı, menisküs tamirleriyle ilgili bazı olgularımı da size paylaşacağım. Hepinize iyi pazarlar dilerim. Çok teşekkürler.